Bütçenin aleyhinde. Yalova Milletvekili. Sayın İnce, süreniz on dakika.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. on yılda gönülleri ayrıştırdınız. on yılda idealleri yok ettiniz. on yılda bankalarımızı ayrıştırdınız, lokantalarımızı ayrıştırdınız, gıdalarımızı ayrıştırdınız, marketlerimizi ayrıştırdınız. on yılda Türkiye'yi ayrıştırdınız. Sürekli kavga ettiniz. Bilim kurullarıyla kavga ettiniz, yargı organlarıyla, iş dünyasıyla, medyayla, işçi sendikalarıyla, muhalefetle, tarihle kavga ettiniz, dizilerle kavga ettiniz, komşu ülkelerle, çiftçiyle, öğrenciyle kavga ettiniz. Size biat etmeyen herkesle kavga ettiniz. Kavgadan, çatışmadan, kamplaşmadan nemalandınız. Tarihi tersinden okutmaya çalıştınız. Kendinize göre bir medya, kendinize göre demokrasi, siyaset, tarih, hukuk ve dürüstlük anlayışı geliştirdiniz. Sizden olmayan herkesi yok etmek için her yola başvurdunuz. Sizin gibi düşünmeyenleri ya zindana attınız ya da genel başkan yardımcısı yaptınız. on dokuz Nisan iki bin on bir Genel Başkan Yardımcınız Sayın Numan Kurtulmuş bakın ne diyor. iki bin yirmi üçte bu zadegan iktidar olursa B O P sayesinde bölge ülkelerin sayısının iki katına çıktığını göreceğiz. İki, icra gelmeyen ev kalmayacağını göreceğiz. Zenginlerin yaşadığı sitelerin etrafında dilenen yoksullara polisin biber gazıyla müdahale ettiğini göreceğiz. A V M'lerin önünde bakkalların, kasapların, manavların dilencilik yaptığını göreceğiz. iki bin yirmi üçte Başbakanın çocukluk arkadaşı, askerlik arkadaşı, belediyeden arkadaşı ve şoförlerinden başka kimsenin milletvekili olamadığını göreceğiz. Yağmur sularının parayla satıldığını göreceğiz. Bunları ben söylemiyorum. Numan Kurtulmuş on bir Nisan iki bin on birde söylüyor. Yağmur sularının parayla satıldığını göreceğiz diyor. Yani böyle diyordu Harun, dün böyle diyordu Harun, bugün o da olmaya karar verdi Karun. Sizin gibi düşünmeyenleri ya işten attırdınız, ya iftira attınız ya da peşine polis ve müfettiş taktınız. Sadece iki bin on iki yılında kırk yedi kitaba yasaklama kararı çıkarttınız. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni Orta Doğu'nun sokakları sanıp bir yandan uydu fırlatırken diğer yandan uyduyu fırlatacak öğrencilere gaz sıktınız. Hedefe giderken şeytanla bile işbirliği yaparım deyip P K K'lılardan gizli tanık yaptınız. Dostum kardeşim dediklerinizi linç edilmesi için bavulla para gönderdiniz. Bu topraklarda Yunus Emre'ye sansür uygulayıp bayrak şiirini kitaplardan çıkarttınız. Türkiye'nin en parlak öğrencilerinin beş yüz puanla girdiği ODTÜ'ye siz beş bin polisle girdiniz.
Bir numaranız Güroymak değil Norşin dedi. İki numara ne Roboskisi Uludere dedi. Üç numara ise dağa çıkmayı tercih etti. Somali'nin olmayan Merkez Bankası Başkanı'na randevu verip atanamayan öğretmenlere randevu vermediniz. Nasrettin Hoca'nın kazanı doğuruyordu, sizin gemicikleriniz doğurdu. Çanakkale'de kanser hastası öğretim üyesini işten attınız. Gaziantep'te milletvekili olan öğrencilerin okula gelmemeleri için özel senato kararı çıkarttınız. Deniz Feneri'nde sanıkları yargılamak yerine savcıları yargıladınız. Asarım, keserim, parçalarım iktidarı oldunuz. Ekonomik açıdan iki farklı Türkiye yarattınız. Birinde açlık var, sefalet var, yoksulluk var, diğerinde şatafat var, savurganlık var, haram var. Birinci Türkiye'de iki buçuk milyon resmi işsiz var. Çalışanlarının yüzde kırk yedisi asgari ücretli olan bir Türkiye bu. yüz yirmi yedi bin öğretmen açığının olduğu bu ülkede otuz altı öğretmen intiharı var. Kredi ve kredi kartı borcunu ödeyemeyen bir milyon yurttaşımız var. Maaşına dört lira zam yapılan şehit babası var. sekiz yüz bin protestolu senet var. Nüfusunun yüzde kırk bir virgül altısının akan çatısını, çürüyen penceresini onaramayan Türkiye var. Gelelim ikinci Türkiye'ye, sizin Türkiye'nize. Makam arabasının aylık kirası yirmi bir bin lira olan Anayasa Mahkemesi Başkanı var. Örtülü ödeneklerde rekor kırıp meclisteki makam odasını üç yüz altmış bin liraya yenileten başbakan var. Brüt maaşı yirmi iki bin euro olan başbakanlık danışmanı var. Aylık kirası dokuz yüz seksen bin lira olan bakanlık var. elli bin liralık konutta kiracı olarak oturan Dışişleri Bakanı var. Bu şatafatı yaşamak için, bu ikinci Türkiye'yi kurmak için bakın neler yaptınız. yetmiş sente bile muhtaç olduğumuz günlerde satmadığımız ne var ne yok hepsini sattınız. Verginin vergisini aldınız. Doğalgaza yüzde on sekiz, memura yüzde üç zam yaptınız. Dünyanın en pahalı benzinini tükettirdiğiniz gibi Ahmet'e Mehmet'e dört altmıştan sattığınız benzini Hans'a Johnny'ye bir kırk sekizden sattınız. Bu çarkı kurmak için, bu çarkı korumak için Danıştay Başkanı'nı Danıştay'a aklattınız. Hükümeti Sayıştay'a aklattınız. Bakanları milletvekillerine aklattınız. Hak arayan öğrenciyi, grev yapan işçiyi, HES'lere karşı çıkan köylüyü, yürüyen öğretmeni, doktoru polise, jandarmaya coplattınız. Ceberrut on yılı muhteşem yüz yıl gündemiyle kapatmaya çalıştınız. Şehit askerimizin cenazesinde onun mezhebini sorguladınız. Cumhuriyet Bayramı kutlamalarını yasakladınız. I M F'ye borç para vereceğinizden bahsederken bütçedeki elli üç milyarlık faizi açıklayamadınız. Allah Allah nidalarıyla aldığımız bu toprakları Allah Allah diyerek NATO toprağı ilan ettiniz. Ecdadımızın at sırtında gittiği yerlere uçakla bile gidemediniz. Erbil'e hurma yemeye giderken Kayseri'de pastırma yediniz. Yolsuzluk yapanı değil, yolsuzluğu itiraf edeni azarladınız.
Meclisin futbol takımının, meclisin futbol takımının maçını canlı yayın verirken meclis görüşmelerini göstermediniz. Başbakan bakanların açıklamalarını tekzip ederken Dışişleri Bakanı Başbakanı tekzip etti. Halkı kandırmayın. Bu topraklarda Bismillah demeyi kimse suç saymadı. Ama siz elhamdülillah demeyi öğrenemediniz, şükretmeyi bilmediniz. Yargıya talimat vermek yetmedi, yargının yerine geçmek istediniz. Yasamaya talimat vermek yetmedi, başkan olmak istediniz. Kadı da siz, mebus da siz, sultan da siz olmak istiyorsunuz. En son geldiğiniz yer kuvvetler ayrılığı bize engel oluyor diyerek demokrasi treninden diktatörlük hızlı trenine binmek istediniz. Değerli milletvekilleri, bu bütçenin en önemli yeri neresi biliyor musunuz? Sayın Başbakan'ın bakanlarından birisi gazı savundu, öbürü freni savundu. Peki bugün kim konuştu? Gazı savunan mı konuştu, freni savunan mı konuştu? Freni savunan konuştuğuna göre demek ki ülkenin ekonomisinin şarampole yuvarlanma olasılığı vardır. Bu bütçenin şarampole yuvarlanma olasılığını Sayın Başbakan da kabul etmiş olacak ki frene basmak isteyen Başbakan yardımcısını bugün tercih etti. Yine bir başka konuda şudur değerli milletvekilleri. Ben başından beri takip ediyorum Sayın Babacan'ın konuşmasını. Sayın Başbakan beni dinlememek için baktı ki ne yapacak, dışarıya çıktı. Bu benim on yıllık milletvekilliğimde iki bütçenin son konuşmasında Başbakanı, Sayın Başbakanı çok rahatsız ediyorum demek ki. Bir yolunu bulup Başbakan dışarıya çıkıyor, benim konuşmam bitti mi geliyor. Ben bunu hayatımdaki büyük bir onur olarak alıyorum. Bunu gerçekten çok önemsiyorum ve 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 size şunu söylüyorum sayın milletvekilleri. Siz, siz demokrasi treninden inip diktatörlük hızlı trenine tam gaz gitmektesiniz. Ama unutmayınız, er ya da geç bu yüce çatı tanıklık edecektir ki bu çark kırılacaktır, bu düzen değişecektir. Ama siz bu gök kubbe altında hoş bir seda olarak bile kalamayacaksınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.